Merhaba arkadaşlar, yeni bir ne bölümü diyelim? Wow. Atıyor. Bu ne bölümü olacak? Kısaca yeni serverlar tanıtım bölümü olacak arkadaşlar. Yeni bir server buldum. Buna girmek istiyorum. Register. Register yazacağım. Register. Hayır, hakikaten yani çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir? Of. Ben yeni bir harita indirip geliyorum arkadaşlar. Oluşturduğumuz dünyalardan devam edeceğiz arkadaşlar. Maalesef ki maalesef. Heh. Triplen Ruleçi. Arkadaşlar ben size çok güzel bir modern ev yapacağım. Yanlış harita fuck. Modern House bir haritaya girelim. Çok güzel arkadaşlar. Yanlış harita. Modern House'e bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Haritayı ayarladım. Şimdi bakın arkadaşlar, biz buradayız ya. Hemen böyle gideceğiz. Yanlış göstermiş. Hemen ay. <coughs> İşte böyle. Böyle yukarı çıkacağız. Burada bir şey tabela var. Böyle gidin diyor. Onun yanında da böyle gidin diyor. Uy, çok az arkadaşlar. Evin yanına geldiğinizde çok az çünkü o kadar fazla çok şey var ki. Bakın burada 4, 6, 9'muş. Biz şimdi bütün şeyleri böyle yapacağım. 4, 6, 9. Bir dakika. Fuck. Ha? Bir dakika, böyle bir şey asla olamaz. Bir yerde sıkıntı var. Aynen. Bunu böyle yapmamız lazım. Arkadaşlar hemen öbür tarafa geçelim. Adil olalım.
Ama ilk önce ama üf, kapatırız. Buradan da kapatabiliyoruz. Arkadaşlar akşamleyin olması çok güzel bir şey. Aa, kırdım. Bakın şimdi dikkatli izleyin. Çok az kaldı. Ne oluyor be? Arkadaşlar neden kastığını hala hiç anlamıyorum. Ay. Of. Ay vallahi yetti he. Böyle yapıyor arkadaşlar ama maalesef. Maalesef. Ah. Üh arkadaşlar bakın çok kasıyor. Ha? Ha. Allah'ım bende yok. Başka bir şey sandım. Bunların ikisi de gece topu. Bak ikisi arkadaşlar gece depoladım. Çok kasıyor. Ah. Tamam bir tanesi. Arkadaşlar eve geliyoruz. Allah'ım ya. Üf. Vallahi bunun için hiç kusura bakmayın. Televizyon açalım. Işıklarımızı açalım. Arkadaşlar burada çok gizli bir bölme var. Bakın, tam burada. Heh. Bakın burada çok gizli bir bölme var. Buraya böyle inebilirsiniz. Ben aslında burayı yeni keşfettim. Uf, kasıyor. Kıracağım. Yes, bol istemiyorum. Af, tam bu kılıcı. Öldürdüm sizi. Özür dilerim. Ama siz de ölün. Kardeşim. Bak bak. Kaçıyor kaçıyor. İki tanesi kaçıyor. Koş koş koş. Hepsi.
Bak bak bak, hala burada ya. Nerede lan? Baby arkadaşlar tamam. Yok yok. Çok kasıyor. Arkadaşlar feci derece. Şu anda öyle bir kas. Bak gel lan. Burada kasıyor. Anam Allah. Beni biraz daha katliama bıraktınız ya. Namazlı kalbim. Aa bak aklıma ne geldi. Aynen onu yapacağım bir ara. Bunlar oradan kaçmış. Bakın arkadaşlar, burası ne olduğunu göstereceğim şimdi size. Çok güzel bir yer aslında. Arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Hani yumurta? Af. Arkadaşlar orada işte onlar yumurtluyor ya. Size gelin buraya. Olsun. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bunlar burada şimdi bekliyoruz burada. Ne? Bu tavşanlar da böyle kaç. Anlamadım falan. Ya bu nasıl bir sistemdir lan? Burası işte gıcık olduğum yer. Ya kasma bak. Arkadaşlar bu evin bir daha var. Onu göstermek çok ama çok istiyorum. O zamanım işte. Hemen çıkalım oradan. Çıkalım. Çünkü bu taraftan sinir oldum. En fazla. Arkadaşlar bakın burada bir gizli yer var.
Hiçbir ses yok. Ama gelin. Bakalım. Bu ne? Ha. Diyelim bunu. Aa, kapanmış. Bir dakika. Ha. Bir dakika. Şimdi gidelim. Açık. Burada da böyle güzel bir asansör var. Aa, inebilirsem. Tamam. Işıkları açalım. Işıklar. Gerçekten mi? Lan ha. Şş, bakın arkadaşlar. Buradan Nether'a gidebilme portalı var. Üf, bir sus be. Aa. Sinirim bozdu. Bakın burada da böyle bir yer var. Böyle tek tek açılıyor, çok güzel seviyorum. Laboratuvara gidelim arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Evet, laboratuvar dedim. Bakın arkadaşlar, burası da laboratuvar. Laboratuvar çok sürpriz oldu aslında. Arkadaşlar bakın, böyle bir şey koruyormuşuz. Adam bunu nasıl yapmış? Adam bunu nasıl yapmış, hayret. Neyse arkadaşlar, ilginç şeyler bölümün hepsini bir kere daha gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tekrardan yeni bölüm gelmesini istiyorsanız kanalımıza ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.